Arkadaşlar merhaba. Tekrardan bir hafta sonu birlikteyiz. Bu hafta piyasa analizi yapmayacağım. Yapmayacağım. Hani genel olarak işte indikatörler üzerinden incelemiş olduğum her hafta attığım videoyu yapmayacağım. on iki haftada bir yapmayı planlıyorum. Ee, size birkaç tane e, patlayacak hisseyle ilgili olarak hani bilgi vermek istiyorum. Onunla ilgili birkaç video yapmıştık. Şu an baktığımız hisselerden bir tanesi C C L. Bu firma Amerika'nın en büyük cruise gemisi işletmesi, işletmesi yapıyorlar. Şurada bir e, omuz baş omuz görünmekteydi. Daha önceki videolarda da göstermiştim belki ama şurada şöyle görebilirsiniz açıkta. Bunun ilk etapta bunun derinliği kadar yükselecektir. Daha sonrasında onun kadar hedef burada otuz dolarlar falan. Hani bunun alım seviyesi on bir elliyi geçtikten sonra bu hisseye girilebilir. on bir elliden sonra ilk hedef on beş yapacaktır. on beş, on altı, on yedilerde biraz dinlenip sonrasında tekrar yirmi iki yirmi üçler olacaktır bunda hedef. Sonrasında da otuzlar, öyle söyleyeyim. Güzel para kazandıracaktır, emin olabilirsiniz. yüz elli günlüğün çizgisi de yataya dönmeye başlamış. Fiyatta yüz elli günlüğün üzerinde. Onu söyleyebilirim. Sektörü zaten olumlu. Sektörüne göre olumlu hareket ediyor. Onu söyleyebilirim. Bu hisseyi takip etmenizi tavsiye ederim. Haftalıkta da omuz baş omuz görülüyor zaten. Sonra burada e, sağlık sektöründen birkaç tane hisse var. Amgen hissesi. Burada bakın, bu da daralan bir üçgen söz konusu. iki üç kere burayı zorladı. Burayı kırdı. Gitti. Pullback yaptı. Geri geldi. Şimdi tekrardan gidecek şuralara doğru. İlk hedef üç yüz kırklar. Onun da benim bir miktar yatırımım var. Bunun da sektörü pozitif. Ve şöyle bakın. E, şuralarda yaptığı hacim nerede? Hisselerin toplandığının göstergesi. Burada gaza getirip milleti tattırıp buralara kadar getiriyorlar. Bilginiz olsun. Ha, tabii ki stop loss'suz kesinlikle burada da durmayın. Şu firma yine Gilead Science diye. Burada bakın, haftalığa çevireyim daha net görürsünüz. Çok güzel bir akümülasyon mevcut. Yaklaşık yedi yıldır. Yani iki bin on yediden iki bin yirmi üçe kadar altı yıllık bir akümülasyon var. Üçüncü bir, şurada biri bir defa test, iki defa test, üçüncü defa burada kırdı ama geri geldi. Bir düzeltme yapıyor. Özellikle şu noktanın doksanların üzeri bunun içinde uzun bir kazanma süreci oluşturacaktır. Yani en az yüzde yüz yapacağını söyleyebiliriz. Şu doksanın üzerine geçerse hareket olarak. Ve şurada da zaten Son zamanlarda bakın büyük hacimlerle hisseye girişler gerçekleşti. Onu söyleyebilirim size. Günlükte daha net görünüyor. Başka söyleyebileceğim hani iyi bir şekilde giden bu ikisi vardı bu sektörde. Şurada U B K R firması var. Bunda da daralan bir üçgen var. Bakın böyle bir e, çanak yapıyor. Bir daha geliyor, bir daha geliyor. İkinciye deniyor. Burayı kırdı gibi oldu ama tekrar geri geldi kapanışta. Haftalık kapanışta burayı kıramadı. Bir kontrol edin derim. Yakından takip edin. Belki buraya daha bir kere daha gelip bir daha gidecektir ama ilerleyen zamanda iyi bir hareket yapacaktır. O hissesi de burada iki yıldan beri akümüle oluyor. iki yıl değil de bizim en az iki buçuk yıl veya beş yıldan, aslında iki buçuk yıl da değil de bizim en iyi beş yıl akümüle olan hisseleri bulup onların üzerine yoğunlaşmamız daha iyi olacaktır. Mesela buradaki hisseler kesinlikle arkadaşlar, bunları şu söyleyeceğim sıradaki üç taneyi kesinlikle unutmayın. Bir tanesi Innovia, Inno, Innovia Company, yani bu e, sağlık şirketi. Bakın iki bin on beşten beri akümüle oluyor. bir, iki, üç yıllardır, yani sekiz yıllık bir akümülasyon. Fiyat buraya gelip kırdığı anda bunu artık tutamazsınız arkadaşlar. Bu yirmi dolardan artık yüzlere mi iki yüzlere mi ne gider yani. Sonra bu. Bunu da tanıyorsunuz. Sanofi ilaç. Sanofi ilaç da uzun yıllardır akümüle oluyor. Bakın iki bin on dörtten beri akümüle oluyor. Yani büyük bir akümülasyon var. Şu çizgiyi kırdığı anda elli yedi elli sekizleri altmışları kırdığı anda gider. Novartis ilaç firması. Bunu daha önceki patlayacak hisseler videosunda paylaşmıştım. Bakın o da burada kaç yıldan beri akümüle oluyor. Burada iki bin on sekizden bir gerisine dönerse iki bin on yediye kadar bir yol var. Şu doksan sekiz doksan dokuzları kırdığı anda bu da uçar gider. Bu üçü de aynı sektörde. Bunların üçü de aynı anda kırılacak arkadaşlar. Yani biri kırılacak, diğeri kırılacak, sonra diğeri kırılacak. Büyük bir e, uçuş söz konusu olacaktır burada. Şu hisse yine sağlık sektöründen C H E patlamış halde bir hisse. Şu an hala akümüle oluyor buralarda. Hani milleti silkelemeye çalışıyorlar. Şu an burada benim bunda da bir miktar yatırımım var. Ortalamam yetmişlerde falan. Bunun ben daha da gideceğini düşünüyorum. Bakın bu da kaç ne kadarlık bir on sekiz, iki bin on sekizden beri beş yıllık bir akümülasyonda. Şurada kırıyor. Kırarken de büyük bir hacim oluyor. Onu da nerede biliyoruz? Günlükte bakın arkadaşlar, kırarken nasıl büyük bir hacim. Burada gidiyor. Şurayı kırdı. Şimdi şimdi geri geliyor buralara. Milleti silkeleyip şurayı kırdığı anda seksen bir elliyi tekrardan bir doksanlara atacaktır kendini. İşte belki seksen bir elliyi kırarken de ben de burada bir miktar ekleme yapabilirim. Bunun kardeş hissesi B D X aynı sektörde. O da aynı şekilde akümüle oluyor. Onun patlamamış hali arkadaşlar. Bakın.
Onun patlamamış hali, hatta haftalığa çevireyim daha net görün. Patlamamış hali. Bakın aynı hisse, kardeş hisse, sister hisse diyoruz biz bunlara. Birbirinin kardeşi, bakın aynısı. Biri patlamamış, diğeri patlamış hali. Bu patlamış hali, gitmiş hali. Bu da zamanla birkaç ay içinde akümüle olup şurayı kırınca onun gibi patlayacak. iki yüz yetmiş altıya geçince. Boeing hissesinde de bir durum söz konusu. Boeing hissesinde de şöyle bir durum. İkili dip görmüştüm. Bu ikili dip kadar yükselecekti. İkili dip kadar yükselmesi bunun iki yüz otuzlara gelecekti. iki yüz otuzlarda biraz durup sonra tekrar bir iki o dip yükseldiği dip kadar bir daha yükselirse şuraya geliyor iki yüz yetmiş. Zaten burada bir akümülasyon devresi oluşuyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Hani bu aslında trend içinde bir trend oluşması durumu söz konusu. Burada hani yukarı gitmiş, e, gelmiş. Burada ikili dip burayı kırdı. Şimdi şu an kendi içinde bir trend oluşuyor şurada. İlk hedef şunun yüksekliği kadar yükselmesi. Sonrasında pek geri de gelebilir. Bilemeyiz. Ama ilk hedef bu. iki yüz otuzda satabilip çıkabilirsiniz. Ha, sonrasında belki gitmezse uzunca bir zamanda buraya bir değme olabilir. Deyip kırıp kırmayacağını kontrol edeceğiz. Çünkü buraya bir kere değmiş. Muhtemelen ikinciye değer. Üçüncüye salar, tekrar gider. O yüzden burada mesela kısa vadeli bir yatırımda mesela burada aldınız, iki aya geldi şuraya tak sattınız. Uzun süreli değil. Diğer söylediklerim en az altı aylık vadeli iş, yani bir iş yatırımlardan kaynaklı kazançlar verecektir bize. Şurada bakayım başka bir hisse var mı? Akümülasyon olan. Ya var, bakın burada da var ama iki, mesela iki bin yirmiden beri. Ben iki bin yirmiden beri akümülasyon, evet iki buçuk üç yıl belki akümülasyon oluyor ama yani gerek yok. Öbürde yedi yıllık akümülasyonlar var. Şurada bakalım. Bakın arkadaşlar Hulk firması kaç yıldır akümüle oluyor? iki bin on sekizden beri. Bir geldi. İkinci geliyor buraya doğru. Bam. E, bu da aynı şekildeydi sanırım. Kaç yıldır akümüle oluyor arkadaşlar? Bakın iki bin on beşten beri. Boom. Tabi bunlar ne? Bunun buradan buraya gitmesi altı ay bulacaktır ama aklınızda bulunsun bu hisselerden. Diğer söylediklerimde oluşma olasılığı biraz daha kolay. Başka size heh, bu şirketler şu bunda var. Ha, şu, pardon, değil, şunda vardı. Bakın bu da büyük bir akümülasyon arkadaşlar. iki bin on beşten beri bam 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 bam. Burayı kırdığında gider ama bunun <laughs> buradan buraya gitmesi belki dört yıllık sonraki döngüde olacaktır ama güzel bir akümülasyon. Buradan buraya gittiğinde satmayın. Esas zaten burayı kırınca olacak arkadaşlar. Bu var ya altmış beşten iki yüz ellilere gidecek belki. Havayolu şirketi.
Bu da aynı hava, aynı sektördeki diğer havayolu şirketi. O da aynısı, bakın iki bin on beşten beri o da akümüle oluyor. Ya bunlar sister stock, kardeş stok hisseler. Yani biri patlarsa diğeri de ardından patlar gider zaten. Şurada bakayım söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Şurada vardı galiba bir tane. Bakın burada büyük bir akümülasyon var. Krom. Bir de bu söylediğim hisselerin hepsi farklı sektörlerden. Farklı sektörlerden derken şöyle, biri gıdadan, biri sağlıktan, biri finanstan, biri endüstriden. Yani bunlar riskimizi dağıtmak amaçlı bu şekilde yapılıyor. Hani ben üç tane hisse alacaksam üçünü de sağlık sektöründen almıyorum. Birini endüstriden alıyorum, birini sağlıktan alıyorum, diğerini finanstan alıyorum veya gıdadan alıyorum işte. Hızlı tüketimden alıyorum. Bakın bu da sıkışma söz konusu. Kaç yıllık? iki bin on dokuzdan beri kırdığı anda, şurayı kırdığı anda, oraya zaten bir iki dememiş, üçüncü denerse, kırarsa uçar gider. Şu şirket vardı. Bu da çok büyük bir akümülasyonda. Şurada geldi böyle bakın. Hatta ben burada bir e, omuz baş omuz gibi bir şey gördüm günlükte. Şöyle düşünün. Hani şurası bir omuz gibi düşündüm ben bunu. Geldi şöyle, bir daha geldi, bir daha buraya geldi. Şuralarda diğer çizmiştim, bakayım nasıl görünüyor. Ama hani büyük bir akümülasyon söz konusu. Fincan kulp da olabilir diyebilirsiniz. Fincan burası, kulp da burası. Şurada bir kırdı, denedi, olmadı, geri geldi. Şurada bir miktar girebilirdik aslında ama geri de döndü. Bekleyeceğiz bakalım. Yani, yani yüz elli günlüğün altına sarkmaması veya bu çizginin üzerine gitmesi. Özellikle şuradaki çizgiden, şuradaki yani kırk bir kırk bir ellileri kırdıktan sonra bunun da önü açık. Bakın çünkü yani iki bin on yedi sekiz yıllık altı, pardon altı yıllık bir akümülasyon var. Formasyon da burada görünüyor zaten. Başka size şuradan birkaç tane söyleyebileceğim. Bunların daha oluşmasına çok var. Belki şurada bir şirket. Yani formasyonlara bakın. Mesela burada olmuş formasyonlara bakın. Hani size diyorum ya mesela örnek formasyon bu. Size diyorum ya mesela altı yıldır işte sekiz yıldır akümüle oluyor. Bakın ne olmuş burada formasyon? iki bin on dört, iki bin yirmi, altı yıl akümüle olmuş. kırk üç dolardan seksen dolara çıkmış. yüzde yüzünü yapmış neredeyse.
Biz böyle güzel şirketleri, akümüle olan şirketleri buluyoruz. Şurada kırılırken alıyoruz. Sonra tepeye çıkıyor. Tepenin aşağısında fiyat mavinin altına indiği zaman da satıyoruz. Kural bu. Süper bir örnek. Bunu gözünüzün böyle hisse bulmaya çalışın. Şu akümülasyonda olan hisseyi bulmaya çalışın. Her hisse böyle değildir. Böyle olanlar zaten altı yıl, sekiz yıldır olanlar zaten mükemmel patlama yapacak hisselerdir. Alın bakın ben size bir tane buldum. Kaç yıldır? Kaç yıldır? iki bin on dört, iki bin yirmi üç, on yıldır. İşte bu var ya, bu gördü, şu gördüğünüz de A plus hisse yani. Bu öyle kaçarı maçarı yok yani bunun. Şu an sektörü biraz sıkıntılı. Telekom sektörü pozitif değil ama bak o da zaten toparlanma sürecinde. Hani bunun buraya yakın olduğuna bakmayın. Biraz daha aşağı sağlayacaktır, biraz daha toparlanacaktır ama bakın. Yani şu seksen yediyi kırdı, şuraları geçti, doksan mesela biraz geç alın bunu. İlla seksen yedi laps diye kırınca almayın. Mesela doksan üzeri alın, doksan birde alın, doksan ikide alın. Önemli değil ya, üç dolar sonra almışsınız. Ama bakın şuradaki on dört, iki bin on yıllık mükemmel bir akümülasyon. Patlamaya hazır bir bomba diyebilirim. Yani bakın şurada bir tane daha vardı. Hani diyorsun e, e, fincan cool. Bakın nasıl kırdı. Kırdığı anda kırıldığındaki hacme bakın. Örnekler size. Böyle hisseleri bulmayı, böyle formasyonları bulmaya çalışın. Bunları görmeye çalışın. Patlayacak hisselerde bak. Bir dip geldi. Şöyle geldi. ikinci dip. Şurayı bir tane test etti. Kıramadı ama bu fake bir kırdı. Sonra geri sarktı. Sonra takalım burayı kırabilecek mi? Kırarsa bunun derinliği kadar gidecek zaten. Şuralara kadar gidecek. Dediğim gibi bunlar patlayacak hisselerden bazıları. Dediğim gibi uzun süreli akümülasyonlar, kırarken hacim lazım ve sektörün pozitif olması lazım. Sister hisseler de zaten sektörün en iyi hisseleri birbirinin aynı formasyona sahiptir arkadaşlar. Ee, bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Varsa yorumlanmasını istediğiniz hisseler yorumlara yazarsanız onları da yorumlamaya çalışırız. Formasyonlarla ilgili bir şey yapmaya çalışacağım. Okumuş olduğum bir kitaptan grafikler var. Onları paylaşmaya çalışacağım. Ne anlama geliyor, nasıl gidiyor, nasıl görebiliriz falan. Tabi bunlar bilinçli bir şekilde pratik yaparak geliştirebileceğiniz şeyler. Yüzlerce, binlerce grafik izledikten sonra ben bunları görmeye başladım. Veya aynı kitabı beş kez okuduktan sonra ben bunları görmeye başladım. Dediğim gibi kolay olmuyor ama e, hayatta hiçbir şey kolay olmuyor zaten. Biraz emek harcayıp sabır etmemiz gerekiyor. Beni, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bakın bunu unutmayın. Bu hisseyi unutmayın. O M C hissesi. Bir de şu sağlık sektöründeki hisseler arkadaşlar. Sanofi. Tekrardan açıyorum. Tam veda edecektim.
Tekrardan size şu hisseler C A H gitti zaten. B D X'e bak. O da güzel. Kankası C A H'ın. Bir de şuradaki şu hisseler arkadaşlar, bunlar bunlar var ya, garanti yüzde yüzü çok rahat var. yüzde iki yüz üç yüz olmaları şey değil. Yani içten bile değil yani, öyle söyleyeyim. Yani önümüzdeki beş sene bunlar yükselecektir. Kriz de olsa ara ara düşüp yükselecektir, öyle söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.